Hazır mıyız? Evet. Kıymetli Çorlulu hemşirerim, sevgili basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün belediye başkanı aday adayımız Doçent Doktor Zeki Ünal Yümün Beyefendi'nin basın açıklamasını yapacağız. Tekrardan herkese hoş geldiniz diyorum. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. 31 Mart 2024'ün Çorlu için gerçekten çok miladi bir seçim olduğunu, karşı tarafın yani Cumhuriyet Halk Partili aday adaylarının da bize destek verdiğini görmüş olduk. Geçtiğimiz günlerde Yıldıray Aracı'nın açıklamalarında değişimin şart olduğunu gösterdi. Neden? Çünkü Çorlu'nun kendilerini de yönetemediğini bize ispatlamış oldular. Bu yüzden kendilerine teşekkür ederim. Şimdi de sözlerimi Doçent Doktor Zeki Ünal Yümün'e bırakıyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sayın İlçe Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sayın Kadın Kollarımız, kıymetli gençlik kollarımız, teşkilatımızın kıymetli üyeleri, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın kıymetli mensupları. Sizleri kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. Ben yer bilimleri mühendisi olarak Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Çorlu Mühendislik Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak, doçent doktor olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Teknik Bilimler Yüksekokulu İnşaat Bölümünde bölüm başkanı olarak idari görevde üstlenmiş durumdayım. Bu arada öğrencilerimizin yetişmesi için öğretim üyesi görevimi de yaparak derslere de giriyorum. Geçmiş dönemde 2015-2018 döneminde Saray Yüksekokulu'nun müdürlüğünü de yürüttüm. Yani hem öğretim üyeliği hem idari görevleri beraber yürütmekteyim şu ana kadar. Yer bilimleri mühendisi olarak çevre bilimleri, kimya, fizik ve yer bilimlerini harmanlayarak beraber kullanan multidisiplin dediğim çoklu bilimle beraber, bilimsellikle akademik çalışmalar yapıyorum. Bu akademik çalışmalar, size bazı örneklerini vermek istiyorum. Bu akademik çalışmalar Tekirdağ'ımızın yanı sıra İzmir Körfezi, İzmit Körfezi, Çanakkale Boğazı, Marmara Denizi'nin özellikle Tekirdağ'dan başlayarak İstanbul'a kadar, Anadolu yakasına kadar, İzmit Körfezi'ne kadar uzanan bölümleri boyunca çok sayıda ulusal ve uluslararası makale, bildirim, konferans ve kitap bölümlerim bulunmaktadır. Bu saydığım bölgelerde yapmış olduğum akademik çalışmaları sadece akademik çalışma olarak yapmamış, aynı zamanda profesyonel hayata, ülkemizin Türkiye yüzyılına yakışır ve Türkiye yüzyılının hedeflerine ulaşmak için vizyon oluşturacak projelere dönüştürmüş durumdayım. Hangi projeleri yaptınız derseniz eğer, Çandarlı Limanı projesi, Maltepe Toplanma Alanı projesi, Yeni Kapı Toplanma Alanı projesi, biraz önce saymış olduğum körfezlerin çoğundaki balıkçı barınağı, liman, iskele, kum tutma yapısı gibi yapıların yer bilimleri çalışmalarını profesyonel olarak yaptık. Profesyonel olarak yaptık derken ne istiyoruz? Üniversite, sanayi, kurumlar birleşerek yapmış olduğumuz projeler anlamına geliyor. Bu yapmış olduğumuz projeleri sizlerin hizmeti için hayata geçirmiş anlamına geliyor. Yani sadece akademik projeler yapıp bir kenara bırakmıyoruz. Bunu aynı zamanda ülkemize vizyon oluşturacak projelere dönüştürüyoruz. Bununla beraber 3. Havalimanı'nın temel ilk fizibilite raporu Zeki Ünal Yümün'e aittir. O kişi benim efendim. Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nin temel projelerinden, ilk fizibilite projelerinden bir tanesi bana ait. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yapılan kutup araştırmalarında proje paydaşı olarak bulunuyorum. Ve bu ülkeme vizyon oluşturan, Türkiye yüzyılı hedeflerinde ilerleyen ülkem için ufacık bir misyon üstlenebilmişsem ne mutlu bana, onur duyuyorum. Şimdi 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan yerel seçimler için üniversitemden istifa ederek Çorlu Belediye Başkanlığı aday adaylığı için başvurumu yaptım ve şu anda karşınızda bulunuyorum. Hepinizin dualarını istiyorum.
Adalet ve Kalkınma Partimizin Çorlu 2014'e bir dönemden başlayarak aktif olarak üyesiyim. Çünkü 2014'ten önce devlet memurları üye olamıyorlardı biliyorsunuz. Ve 2018 yılında genel seçimlerde Tekirdağ Milletvekilliği aday adaylığı süreci de geçirdim. Ve o günden bugüne ülkeme ve Tekirdağ'ıma değer katabilmek için canla başla çalışıyorum. Bundan sonra da çalışmalara devam edeceğim. Kıymetli hemşerilerim, Çorlu'muzun kentleşmeden kaynaklı, sanayileşmeden kaynaklı çok ciddi problemlerinin olduğunu biliyoruz. Bu hangi problemler? Yeraltı suyunda azalmalar, yüzey ve yeraltı suyunda kirlenmeler, hava kalitesinde kısmi de olsa kötüleşmeler, düşmeler gibi çok ciddi problemlerinin olduğunu hep beraber biliyoruz. Bununla beraber sosyal problemlerinin de ayyuka çıktığını hep beraber biliyoruz. Bu problemleri temel problemlerdir bir tarafa bırakıyorum. Aynı zamanda ülkemizin çok önemli bir afet risk problemi vardır. Yakın geçmişte biliyorsunuz Doğu Anadolu fayının kollarında gerçekleşen depremlerle merkez üssü Kahramanmaraş olup 11 ilimizi etkileyen iki büyük, çok sayıda orta ve küçük ölçekli deprem gerçekleşti. Bu depremlerde on binlerce can kaybı, yaralılar ve maddi kayıplar meydana geldi. Bu vahim olayda rahmete kavuşan insanlarımıza Rabbimden rahmet diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten önemliydi. İşte burada bize düşen görev şu. O yüzden buradayız biz. Doğu Anadolu fayıyla çakışan Kuzey Anadolu fayı Varto'dan başlayarak Düzce'den gelir, Sakarya'da ikiye bölünür. Kuzey Anadolu fayıdır. Bu fay aktif bir faydır. İzmit Körfezi'nden Çınarcık Çukuru, Çınarcık Çukuru'ndan Marmara Ereğlisi açıklarından Tekirdağ açıklarına ve Uçmakdere'yi biliyorsunuz. Uçmakdere'den Saros Körfezi'ne ve Saros Körfezi'nden geçerek Yunanistan'a doğru giden bir fay kuşağı oluşturur.
Orta Marmara fayı olarak tanımlamış olduğumuz Marmara Ereğlisi açıklarıyla Tekirdağ arasında bulunan fayın Tekirdağ uzaklığı 21 kilometre, Çorlu'ya uzaklığı ise 39 kilometre. 100 kilometreden daha yakın faylar olduğu için çok önemli riskler oluşturmaktadır. Bu nedenle doğal afet riskini azaltma projelerine ihtiyaç var. Acil eylem planları.
Evet.
Bu acil eylem planları için bizim master projelerimiz vardır. Aktif olarak üzerine çalıştığımız çok önemli projelerimiz vardır. Bu projelerimizi adaylık, Allah nasip ederse aday olursak, adaylık sürecimizde olmazsak da aday olan kardeşlerimiz için bu projelerimizi sizlere sunacağız. Aşama aşama bu projeleri sunacağız. Çorlu'muza hizmet edeceğiz. Çorlu'nun altyapı, üst yapı sorunları var zaten. Sürekli hemşehrilerimle konuşuyoruz. Dile getiriyorsunuz. Hakikaten bunlar çok önemli riskler ve problemler, yaşadığımız zorluklardır. Bu zorluklar artık klasik zorluklar. Bizim en büyük sorunumuz kentsel dönüşüm. Biz sadece Çorlu için değil, aynı zamanda bilim insanı olarak Tekirdağ için, Çerkezköy için, Kapaklı için, Marmara Eğrisi için biraz önce ifade ettim. Tüm Tekirdağ'ımızın tümü için çalışacağız. Kol kola girerek tüm belediyelerimizle beraber aynı anlayışla, hizmet etme anlayışıyla beraberce çalışacağız. Belediyede sosyal belediyeciliğin teminatı olacağız. Neden sosyal belediyecilik? Herkese eşit, katılımcı, insanları kenara bırakmayan, sadece bir siyasi ya da anlayışı önceleyen bir görüş değil. Görüş ayrımı yapmaksızın tüm halkımızın gönlünü alarak, halkımızın katılımıyla kurumsal yapılarımızı, üniversiteyi, partimizin ilgili kurumlarını katarak beraberce önemli büyük projeler yaparak Çorlu'muza uygulayacağız. Kardeşlerimiz sabah 5'te 6'da işe giderken bu soğuk havada bir durak dahi olmadan, adı durak ama durak yok. Böyle bir üst yapı problemlerimiz var. Böyle bir ortamda soğuk havada bekleyerek işe gitmeye çalışıyorlar.
İşe giderken zaman altındır, altın kadar kıymetlidir. Saatlerce otobüs trafikte kalarak işe gidiş ve gelişlerde sorun yaşıyorsunuz. Sorun beraber yaşıyoruz. O trafiği ben de sizlerle beraber çekiyorum. Başkanlarım da çekiyorlar. Bunu beraber çözeceğiz. Hem modern durak noktaları, ısıtılmış durak noktaları, klimalı durak noktaları ve servis güzergahlarını düzenleyerek duraklamaksızın işe gidiş geliş hizmetlerini sunacak projelerin altyapısını oluşturmuşuz. Bunu sizlerle beraber şekillendireceğiz, Çorlu'muza kullanacağız. Çorlu'muza kazandıracağız. Şehrimizin içerisindeki trafiği altyapı ve alt geçit ve üst geçitlerle inşallah destekleyeceğiz ve trafiğimizi rahatlatacağız. Bu da çok önemli. Bir yağmur yağdığı zaman tüm mahallelerimizi konuştuğumuz zaman logarların nasıl taştığını siz hepiniz biliyorsunuz. Logarların taşmadığı, koku salmadığı, tüm altyapının rahat bir şekilde ve işlevini yaptığı bir kent istiyoruz, bir Çorlu istiyoruz. Bununla beraber kadınlarımızın, annelerimizin işe giderken çocuklarını bırakacakları modern kreş alanları oluşturacağız. Var olanları inkar etmiyorum, var olanları modern edeceğiz, modernize edeceğiz. Hep beraber bu sorunu çözeceğiz. Kadınlarımızın el emeği, göz nuru çalışmalarını sergileyebilecekleri, üretime dönüştürebilecekleri kadın girişim merkezleri oluşturacağız. İş merkezi gibi, iş hanı gibi düşünelim. Bu hem gezmiş olduğumuz modern dünyada var olan bir uygulama ve birçok AK Parti belediyeciliğinin de uygulamış olduğu bir uygulamadır. Biz bu çalışmaları yaparken Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın temelini atmış olduğu Türkiye Yüzyılı hedeflerine vizyon olacağız, misyon üstleneceğiz. Bu bizim için olmazsa olmazdır. Bunu hedefliyoruz. Kesinlikle. Ve Çorlu'muzu bu hedefler doğrultusunda geliştireceğiz. Gençlerimize kütüphaneler yapacağız. Dinlenme yerleri yapacağız. Rahat yaşamalarını sağlayacağız. Spor alanları yapacağız. İstişarelerimizde, konuşmalarımızda Çorlu'muzda öğretmen evi yok. Öğretmen evi yapacağız. Gerekirse tüm memurlarımızın rahatlıkla aileleriyle gidebilecekleri güzel sosyal alanlar yapacağız. Biz bunları yapacağız derken hakikaten cakcuk demiyorum. Biz bunları hakikaten yapacağız. Eğer Üniversite hocası olduğum için hassasiyetini yaşadığım öğrencilerimizin barınma sıkıntıları, burs bulma problemleri olabiliyor. Öğrencilerimizi üniversite sanayi belediye işbirliğiyle kurumsallığı ön planda tutarak, üretime katarak öğrencilerimizin kendi harçlıklarını çıkartabileceği projelerimiz var. Bu projelerimizi uygulayacağız. Buradaki çocuklarımız İstanbul'a gittikleri zaman, Mersin'e gittikleri zaman okumaya harçlıksız kalmayacak. Belediye olarak destek olacağız. Birçok belediyemizde bu zaten uygulanıyor. Ama Çorlu'ya bugün baktığımız zaman yağmurla ilgili, doğal afetle ilgili, sellerle ilgili, atıklarla ilgili çok ciddi problemler var. Bazı bölgelerde, çok noktasal söylemek istemiyorum, vahşi atık depolama sahaları var. Vahşi atık diyorum. Biz buraları düzenli depolama sahalarına dönüştüreceğiz. Modern sahalar yapacağız. Bertaraf edeceğiz. İnsanlarımız sabah camını açtıkları zaman o bertaraf edilmemiş çöplüklerin kokusunu almayacaklar. Naylonlar evlerimizin üstüne uçuşmayacak. Bunlar zaten klasik belediye hizmetleri ya. Bunları söylemeye bile hakikaten dilim varmıyor. Ama mecburuz çünkü yaşıyoruz. Kapıdan içeri girene kadar bile 100 kişi bana bu konuyu söyledi. Dolayısıyla bu bizim görevimizdir. Biz Çorlu'yu dert edindik. Çorlu'yu modern bir yaşanabilir alan haline getirmek için ilkesel olarak görev addettik kendimize. Eğer Rabbim nasip eder de biz burada bu yetkiyi alabilirsek inşallah sizlerle beraber, halkımızla beraber, sivil toplum kuruluşlarımızla beraber, esnaf sanatkarlarımızla beraber, üniversitemizle beraber, partimizin ilgili kurumlarıyla beraber, sayamadığım birçok kurumsal yapıyla birlikte kol kola olarak, kol kola girerek biz bu sorunların üstünden geleceğiz. Bu sorunları sadece hani böyle söylem anlamında değil, bunları biz bir çalışma prensibi olarak sizlere de vereceğiz zaten, göreceksiniz. Çalışma kitapçıklarımızı vereceğiz sizlere, dağıtacağız inşallah. Birkaç proje daha söylemek istiyorum. Çok fazla vaktinizi alıp da kıymetli zamanınızı almak istemiyorum. Çorlu Deresi'ni ıslah edeceğiz. Çorlu Deresi'ni 15 yıldır çevre mühendisliğinin hocasıyım ve öğrencilerimizden, yani serzenişlerinden kurtulmak için hakikaten neredeyse kulaklarımızı tıkayacağız. Çünkü söylüyorlar, hocam bu ne? Çözüm bulamıyoruz. Koku, çöp, naylon. Şuradan üniversiteyi biliyorsunuz, Çorlu Mühendislik Fakültesini. Artık hakikaten nefes alacak konumda değildik biz.
Dolayısıyla bu problemleri yaşadığımız için yıllardır bir hayalimiz vardı. Dekan hocamla beraber hakikaten heyecandan unuttum. Ben buraya gelirken rektör hocamın, dekan hocamın, yüksekokul müdürleri hocalarımın ve akademik camianın hatırını alarak, gönlünü alarak, onların gücünü, akademik gücünü arkama alarak karşınıza çıktım. Sadece Zeki Ünal Yümün olarak düşünmüyorum ben. Ben bir bütün olarak hep beraber biz varsak, kurumsal yapımız varsak daha güzel işler yaparız. Bunu bugüne kadar yapmış olduğumuz akademik çalışmalarda da önceleyerek bu şekilde yaptık. Bu çalışmaları yapabilmek için birkaç tane sadece zamanınızı alacağım. Kurul ismi söyleyeceğim. Bunu ben yazdım tabii ki. Bir yerden alıntı değil, haberiniz olsun. Kurumsallaşması için söylüyorum başkanım bunu. Doğal Afet Riskini Azaltma Kurulu, Kentsel Dönüşüm ve Planlama Kurulu, Çevre ve Sıfır Atık Kurulu, Sosyal ve Kültürel Sorunların Çözümü Kurulu, İstihdamı Geliştirme Kurulu, Eğitimi Destekleme Kurulu, Sanayi ve Bilim Kurulu. Bunları biz biraz önce saymış olduğum kurumsal yapılarımızdan yetkin insanları da alarak bilim kurulu şeklinde oluşturacağız. Mevcut olan kurullarla bağdaştırarak, onlarla beraber kol kola çalıştırarak biz burada başarıya koşacağız. Çorlu klasik olması açısından demiyorum. Çorlu artık hizmeti hak etmiyor mu? Ediyor değil mi? Teşekkür ediyorum. Çorlu il olmayı hak etmiyor mu? İnşallah biz çalışırsak büyüklerimiz de takdir eder, Çorlu'yu il yaparlar. Bakın çalışmadan lütfen bizi il yapın demem. Ben bunu bilimsel olarak kanıtlamadan üstümdeki yetkililerime gidip de efendim bize torpil yap, bizi il yap diyemeyiz. Biz hep beraber çalışacağız, il olmayı hak edeceğiz. Yanlış mı? Doğru değil mi? Evet. Sağ olun. Bunu yaparken, bu çalışmalar yaparken kıymetli teşkilatımın kıymetli mensuplarıyla beraber kol kola, hiçbir siyasi görüşü dışlamadan, insanların siyasi anlamda insanları ipotek altına alan, insanları dışlayan, insanları ötekileştiren bir felsefeyle değil, ceketimi koyarsam kazanırım felsefesiyle değil, biz projelerimizle, biz birlikteliğimizle, biz insana insan olduğu için değer veren anlayışımızla burayı kazanacağız.
Bu vesileyle katılımlarınızdan dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için sağ olun, var olun. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet basın mensupları, belediye başkan adayımıza konuşmalarına teşekkür ederiz. Sizlerin de soru sormak istediğiniz varsa
Başkanım, öncelikle size bir sorum olacaktı.
tabii.
Sözünüzün başında bir videodan bahsettiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde aday adaylık açıklamasında belediyeyi eleştiren bir video yayınlandı.
Evet.
Tabii bu konuyla alakalı ufak bir yorum yaptınız ama detaylandırırsanız seviniriz.
Tabii.
Özellikle videoda geçen yerlerde hangi belediyeyi ilgilendiriyor, onlarla ilgili de açıklama yaparsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Yıldıray Arıcı belediye başkan aday adaylığını açıklamasını gerçekleştirdi. Bu açıklamayı gerçekleştirmenin sosyal medyada kendisinin yapmış olduğu videolar vardı. Kendi belediyeleri, kendi görüş ve zihniyetine ait belediyeyi eleştirisel boyuttaydı. Hem de fazlasıyla eleştirisel. Çünkü kendi belediyeleri, demek ki bunlar bu hizmeti yapamıyor. Kendileri bile bu işten rahatsız olduklarını biz değil kendileri de söylüyor artık. Değişmesi gerektiğini söylüyorlar. Bir taraftan bir belediye başkanlığımız da çıkıyor ki bu kadar beceriksiz olmasının da hala şunu diyebiliyor, devamı var diyor. Yani beceriksizliğin de devamı var diyor. Bir tanesi diyor ki biz değiştireceğiz diyor. Evet, biz gerçekten değiştireceğiz Çorlu Belediyesi'ni. Bunu söyledim. Önümüzdeki günlerde sizleri tekrar çağıracağım. Belediye şu anda Övünç Kaynağı sunduğu mahallelerin birine yol yaptı. O yolu da göstereceğim sizlere. Oradaki yanlışları anlatacağız, kaldırımı göstereceğiz. Bu hafta Engelliler Haftası. Engellinin kaldırımın mesafesini koymuş rampa. Rampa 15 santim kaldırımdan yüksek. Engelli araçlar nasıl çıkacak? Bir bayan bebek arabasıyla oradan nasıl çıkacak? Bu rampalara nasıl tabela çaktıklarını da göreceksiniz. Kişisel nasıl kaldırım yapıldığını göreceksiniz. 20 santim genişliğinde kaldırım yapıldığını göreceksiniz. Belediyemizin yapamadığı hizmetleri sizlere bunları tek tek olay yerinde göstereceğiz. Sizleri de o gün davet edeceğim. Biraz daha çalışma yapıyoruz. Zeki Hocam'ın da dediği gibi biz konforlu durağı bıraktık hocam. Durak yok. Sadece tabela D harfini koymuşlar. İnsanlar bu yağmurda orada kendi başı üstüne bir naylon çekiyor. Binanın altında kalmak zorunda kalıyor. Biz bunların hepsini bu hafta sizleri göstereceğiz. Çorlu'muzun farklı farklı yerlerinden göstereceğiz. Bugün bir okula kendim gittim. Eğitime çok büyük destek verdiklerini söylüyorlar kendileri. Okulumuzun liselerin bir tanesinin etrafı, üç tarafı da çamur. Öğrenciler uzun atlama maratonuna katılmış gibi atlaya atlaya okula geçmek zorunda kalıyorlar. Bunların hepsini fotoğraflı, delilli olarak sizlere sunmuş olacağız. Çünkü bunlar bu işi yapamıyor. Verdikleri bilgilerin hepsi de yalan. Size bunu söyleyeyim. Geçtiğimiz aylarda da söylemiştim sizlere.
Çorlu Büyükşehir, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne son önergesi vermiştik. Araçlarla ilgili. Kendi araçlarının hepsinin çalıştığını söylediler. Ama biz bunları ispatlı olarak, kendi verdikleri cevabı ispatlı olarak yalan söylediklerini sizlere sunduk. Bunları sizlere tekrar sunacağız. Çorlu halkını biz bu konuda bilgilendireceğiz. Neden? Çünkü 31 Mart'ta Çorlu'yu Ak Belediyecilikle tanıştıracağız. Bunu da hep beraber göreceğiz inşallah. Teşekkür ederim. Başka sormak istediğiniz bir konu varsa cevap verebiliriz. Zeki Hocama da sormak istediğiniz bir şey varsa herhalde yok. Ben katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun inşallah. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.